Pele'yi aldık abi. Biz de aldık Pele'yi. Ben tabii MF Pele'sini aldım. Çoğunuz zaten oyunda şöyle bir ibnelik var. Affedersiniz. Söz meclisten dışarı. Abi oyunun hemen hemen üstünden tam 24 saat geçmesine rağmen oyunla hala düzgün bir şekilde girilmiyor. Yani ne bileyim yarım saat oynuyorsun. Oyun seni atıyor. İşte bir saat girmeye çalışıyorsun. Bir saat oynatıyor. Bir saat girmeye çalışıyorsun filan. Yani EA yetkililerinin buna bir çözüm bulması lazım. Ya bize bir destek olması lazım. Bütün oynayanlara bir özür hediyesi vermesi lazım. Ya cevher verirsin, ya FIFA point dağıtırsın, ya bir kart dağıtırsın. Hepimize bir şeyler vermesi lazım. Ya da etkinlik puanı verebilirsin. Ya da yıldız puanı verebilirsin. İnsanlar çünkü yıldız biletinde geride kaldı. Ben böyle bir şey düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsunuz mu? Ya çünkü hala oyunda bir sürü aksaklıklar var. Şimdi biz transfer pazarında iki tane oyuncu satmaya çalışmıştık. Ve oyuncular şu an satıldı. Didi, oha! Thiago Silva nasıl satıldı? Ama ben herhalde bu adamı ilk en düşük fiyattan koyanlardan bir tanesi benim. O yüzden Thiago Silva'nın satılması gerçekten şu an beni acayip değiştirdi. Nasıl sattım lan ben bu adamı? Çünkü hiçbiri satılmıyor biliyorsunuz. Evet, Thiago Silva'nın satılma şerefine oyun tekrardan bozuldu. Yani oyun tekrardan bozuldu. Şimdi tekrardan gir çık yapacağız abi. Hadi bakalım kaç dakikada girebileceğiz. Neyse 12 milyon gelmiş. Onun haricinde Eusebio'dan 39 milyon da Eusebio'dan satmışım. Ben bunu satmak istiyorum ama şu an gördüğünüz gibi pazar dipte. Dipte olduğu için Didi Drogba'yı satmıyorum. Bekletiyorum abi, dursun. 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 Şöyle hatta pazardan bir çıkartayım. Şöyle bir kendi oyuncularıma bakayım. Abi çoğu oyuncu dip seviyede. Yani bunları satmak imkanı yok ya. İnanılmaz dip seviyede kartlar. Şimdi biz bunlarla takas yapacağız. O yüzden ilk takasımızı yapalım. Sonra güzel bir maç yapalım. Sonra güzel bir takas daha yapalım. Bakalım neler olacak. İlk paket açılımımız başlıyor. Evet, takasa gidiyoruz. Yani gören de şöyle bir şey zannedecek lan şoti. Sanki bu paket açılımlarından dünyayı veriyorlar ya. Sen ne ayaksın oğlum, hiçbir bok çıkartamıyorsun diyebilirsiniz. Ama bunlar hep İtalyanların suçu. Bak şu İtalyan, bak ne varsa Japonlarda var. O yüzden 3 tane İtalyan, bir tane Japon'u en arkaya koydum. Şimdi paket açılımını da hangi şarkıyla yapsak acaba? Kimle yapalım? İlk paketimizi Icardi ile açıyoruz. Herkes Icardi'yi istedi. Yani biz bu donu mudur, don mudur, aklet midir, bu herifi ne diye koyduk buraya bilmiyorum ama bu donla bakalım bize ne çıkacak. Ya oyun donumuzu alacak ya bu donla adam gibi bir şey çıkartacağız. Icardi. Icardi ile dona rağmen <sighs> geliyor.
Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim biliyor.
Hadi lan. Abi gelen adama baksana ya. Ya yedir misin, dedir misin, ne boksun sen ya, ben misin sen misin ya? Gerçi adam ne versin, 101 verdi, 101'den 102 verdi de. Neden bize oyuncu vermiyorsun kardeş? Neden bize oyuncu vermiyorsun? Abi bunların hakkından Nuri Baba gelir ama neyse Nuri Baba gelir bunların hakkından ama neyse diyorum. Sıçtık abi, ilk paket açılımında sıçtık. Güzel kardeşlerim, şimdi ikinci takasımızı yapıyoruz. Bakalım bu takaslardan ne çıkıyor? Abi bundan mesela 109'a kadar oyuncu veriyorum diyor. Ama hiçbir şey de verdiği yok. 10'la sınırlandırmış. Yani şurada sağda solda hani içinden bu çıkar bu çıkmaz diye bir ibare de yok. Yani Japon'u koyduk, Don'u koyduk. İlkinde bir bok çıkmadı. Yani hadi şu Fransızları bir koyalım. Fransızlardan bir kurtulalım. Bakalım bu takastan ne çıkartacağız abi? Bir şey çıkacak mı? Yoksa çıkmaz mı? Çıkar ya. Çıkar. Bu sefer abi bu şarkıyı düzgün bir şey çıkması için bununla açıyorum abi. Adam gibi adam ver lan bana. Adam gibi adam ver. Adam gibi adam istiyoruz. Hadi bakalım. Of of of. Abi neden bunlarda bir şey gelmiyor ya? Abi hiç mi bir şey gelmez? Nasıl bir şeysin sen oyun ya? Çok büyük saçmalık değil mi bu ya? İlk maçımız geliyor. Abi şöyle bir şey diyeyim. Bu maçın sonucunu doğru bilenle maç yapacağım. Maçın sonucunu doğru bilenle maç yapacağım abi. Bir basın bakalım, hadi tahminleri yapalım. Battal aç gözünü. 3-0, 2-1. Abi şu an başladık. Takamendi. Oğlum hafif bir takılma var ama birazdan açılıyor oyun. Hakimi sen ne yapıyorsun ya? Hakimi 4-1 2-0. Oo. Gvardiol. Evet. Amrabat şu an hızlı hızlı bir çıkış yapalım. Pele. Abi Pele'ye geldi top. Pele gidiyor. Pele. Pele. Abi orada takılıp orada takılmam olur. Orada takılmam olur ya. Gol atacaktım ya.
Oyun birazdan kendine gelecek. Şu fazlalıkları kapatayım. Şunu da kapatayım. Tamam. Uzun bir taç atışı Roy Keane'e. Roy Keane almadı topu. Abi bir gol yiyelim kendimize gelelim. Ama Hakimi bırakmadı orada. Amrabat. Amrabat'tan Modric. Modric, Amrabat ikilisi. Attık topu Roy Keane'e. Pele attı. Oğlum Pele'nin kıçına çarptı top. Modric. Hayır. Hayır Modric. Oradan gol atmak yok. Hayır Modric. Hayır. Hayır oğlum. Hayır, öyle gol atmak yok. Pele atacak golü. Evet, bravo. Thiago Silva Modric'in o kadar ince yapmasına karşılık top aldı. Modric. Pele. Pele istiyorum. Abi Mbappe. Mbappe. Mbappe iki kişi. <laughs> Neler oluyor öyle Şoti? Neler oldu öyle? Evet, gol atmak bir sanattır deyip Mbappe'ye kafa golü attıracağım şimdi. Mbappe! Mbappe! Gördünüz değil mi golü? Golü gördünüz değil mi? Messi. Abi çok fena free korner kullanıyorum ya. Benim kornerim penaltı gibi ya. Evet, Messi, Gattuso var karşısında. Pele. Pele geçti Gattuso'yu. Pele bir çalım daha. Abi Dest geldi aldı. Hadi Pele kaç oğlum, sana atacağız. Kaç Pele'cim. Öldün ama ne yapalım. Evet, iki kişinin arasından Pele'ye faul var. Hoca Pele'ye faul var. Pele dur. Dur Pele, free kick kullanacağız. Pele dur. Sakin ol. Sakin ol Pele. Hakimi. Hadi Pele oynuyor. Amrabat aldı topu. Kim var burada? Kol. Bir orta. Pele. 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 Her türlü atarım diyor. Pele her türlü gol atarım dedi abi. Bravo Pele. Beyler güzel gol oldu ama. Tebrik ediyorum Pele'yi. Abi müzik bir açılıyor bir kısılıyor, ben de anlamadım ya. Şunu şöyle kapatayım. Birazcık daha kıstım müziğin sesini. Şunu açayım. Çok güzel. 2-0 oldu. İlk yarı bitti. Pele. Bir gol daha atar mısın Pele'cim? Modric. Thiago Silva. Çıkamadık ama problem yok. No problem yok. Probleme yok arkadaşlar. Kol. Uzun oynadı Modric'e. Amrabat. Messi. Amrabat. Pele.
Pele! Kaleciyi de geçti. Kaleciyi de geçti Pele. Oğlum ne oluyoruz lan? Vay. Abi bu gole yok, böyle bir gol. Böyle bir gol yok abi. Yani bu Sigma golüydü Pele'nin. Modric, Messi alamazsın o topu Messi. Bu gol Sigma golüydü abi. Yani. Şöyle. Taco Mendy, Taco, Taki, Toko, Tuku. Mbappe. Mbappe yemin ederim savunmaya da gidiyor ha. Goodwin. Hop. Vay vay Rovaşata. Pele'den Rovaşata bırakalım gol atsın. Bırakalım Pele gol. Oğlum gol de at. Ben bırakıyorum ama gol de atamıyor. Aa, oğlum bırak gol atacak lan. Gol. Lan bırakın şu. <laughs> Lan gol attıracağım gol. Gitme oğlum adama. Gitme gitme Modric gitme. Gitme gol atacak Pele. Abi atamıyor. Ben bırakıyorum atmıyor. Neyse biz atalım bir tane. Messi. Messi. Pele koş. Pele koş. Pele içeri doğru. Pele orta Mbappe'ye geldi bu sefer. Mbappe'ye geldi. Mbappe.
Aktudayım, sen hatırın kalmasın İsmail. Çekilmez bir adam oldun yine İsmail.
Maalesef. Çok güzel bir gol oldu. 4. Abi 4'ü illa bilen vardır ha. Messi. Keane araya girer mi? Girdi. Vallahi girdi. Keane araya girdi. Tako. Yine Keane. Hadi oğlum Pele. Pele. Ah! Gattuso aldı topu bizden be. Şöyle Amrabat'tan kayarak müdahale. Bir tane gol daha atmaya çalışalım Pele'yle. Ulan Pele'ye bir topu atsam gol atacağım da. Güzel bir çalım. Mbappe gidiyor. Mbappe gidemiyor. <laughs> Mbappe yoruldu. Mbappe yoruldu. Kaleci çıkayım dedi. Aha. <laughs> Lan burada maç mı biter ya? Hoca! Hoca!
Yenge yenge kezban yenge muhtar mı oldun kezban yenge?
Hoca!
Yenge yenge kezban yenge azam oldun.
Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Son paket açılımımızı yapıyoruz abi. Yine yüzlük bir paket açılımı. Yine yüzlük bir takas. Dünya Kupası etkinliğinde bu takaslar gerçekten çok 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 iyiydi. Ama şu an bu takaslar gerçekten ne derler ona? Abi Cafer sıçtı, bez getir Süleyman.
Tarzında bir paket açılımı. Biz açıyoruz, onlar vermiyor. Israrla paket açıyoruz, ısrarla vermiyorlar. Nasıl manyak bir oyuna denk geldik, nasıl bir manyak dönemdeyiz bilmiyorum. Cafer sıçtı, bez getir Süleyman <laughs> deyip paket açalım. Yani şimdi kalkıp Sülo dedik diye de 101'lik Sülo gelirse sıçarım böyle oyunun içine ederim deyip hemen şöyle paketimizi açalım. Abi çok kötü adamlar geliyor be. Çok kötüleri geliyor be. Yazık vallahi yazık ha.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.